Güzel bir günümüz olsun. Kalbimizin ferahlayıp göğsümüzün genişlediği bir gün olsun. E, bugün haftamızın ilk günü. Yeni niyetlerimiz, yeni düşüncelerimiz, tertemiz enerjimizin de start olacağı bir gün. E, hafta sonunda kendimize vakit ayırdık veya ayıramadık. E, ama bugün yeniden gerek iş gerek özel hayatımızda tekrar yeniden bir başlangıç günü olduğunu hep bilinçaltı kabul eder pazartesiyi. E, sadeleşmek, arınmak hep bahsediyoruz ya. E, aslında yaratılmış olan bütün her şey çok güzel, hepsi çok faydalı, hepsi çok e, bize, bizim için yaratılmış şeyler. Fakat bizim onları göremememizin tek bir sebebi var. Kendi içimizdeki savaştan dolayı etrafımızdaki güzellikleri göremiyoruz. İşte denizin farkına varamıyoruz, çalıştığımız işin güzel taraflarını göremiyoruz. E, havaya baktığımızda bulutun o güzel hareketlerini göremiyoruz, içtiğimiz suyun tadını alamıyoruz. E, arkadaşlarımızla yaptığımız sohbetler esnasında o keyifli anları kaydedemiyoruz ve bunun gibi daha birçok şey arkadaşlar. E, insan e, çok güzel bir alanda, yerde, villada, katta, denizde e, yaşayabilir, çok güzel arabası olabilir ama kendi içinde e, kendini motive etmediği süre içerisinde hiçbir şey onun için önemli olamaz. Bunu unutmayın. Bunun için iç huzur insanın kendi içinden başlar, hiçbir zaman dışından başlamaz. İç huzurunuzu sağlayabilmenin ana kuralı da ruhsal enerjinizi yükseltmenizdir. Lütfen ve lütfen bunu aklınıza yerleştirin. Ruhsal enerjinizi düzenlemeden fiziksel enerjinizi düzenleyemezsiniz. Ruhsal enerjisi kirli olan insanların fiziksel enerjisi kesinlikle ve kesinlikle iyi olmaz ve bir ömür boyu antidepresan kullanarak, bir ömür boyu hastalıklarla uğraşarak geçirirsiniz. Bunun için lütfen ruhsal alan temizleme çalışmaları yapın. Bunun için kendinizi sevmekle başlayın, kendinizi değerlendirin, kendiniz için bir şeyler yapın, kendiniz için istediğiniz için bir şeyler yapın, başkaları bir şey istediği için yapmayın. İstediğiniz yemeği yiyin, istediğiniz kıyafeti giyin, istediğiniz yerde bulunun. Başkaları kırılmasın, üzülmesin, onlar şöyle olsun, böyle olsun diye bir şeyler yapmayın. Lütfen siz çok değerli bir insansınız. Yaratılmış ve e, bütün seçim hakları size teslim edilmiş bir yaşamınız var. Lütfen e, çocuğunuz, eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, işvereniniz mutlu olacak diye hayatınızı, hayatınızdan vazgeçmeyin. Böyle bir yaşam söz konusu olamaz arkadaşlar. Lütfen ilk önce kendinizin değerini bilin. Siz kendi değerinizi bilirseniz etrafınızdaki herkes sizin değerinizi bilecek. İşten atılmamak için, parasız kalmamak için, aşksız kalmamak için, e, arkadaşsız kalmamak için tavizler verirseniz kıyakçılığın sonu ayakçılıktır. Lütfen duruşunuz olsun. Lütfen sizi mutlu edecek davranışlarınızın karakterini oluşturun. Bunlar hepsi size o kadar güçlü bir hayat sunacak ki ve etrafınızda olan biten hiçbir şey önemli değil. Önemli olan bir tek sizin duruşunuz ve iç huzurunuzdur. Bu hafta pazartesiye böyle başlamak istedim. Bu istikrarla başlamak istedim.
E, siz de lütfen e, bu konuştuğumuz şeyler üzerinden bu hafta düşünün, olur mu? Ben kimler için ne yapıyorum? Kendim için ne yapıyorum? Efendim, saygı ve sevgilerimle görüşmek dileğiyle.